Cumhuriyet Bayramı, coşarak yankısı tarihine yürüyen şanlı sesim. Bulmuşum devletimi vasfederek bir tek isim. Upuzun yazmak için devrime birkaç destan, inkılap emrine uyduk da değiştirdik san. Milletin öz dili der ki, egemenlik bende. Olamam kimseye, artık iki büklüm bende. Haykırıp gür, sesimizle bu büyük ülkümüzü. Kaderin memleket ufkunda bugün güldük yüzü. Ummasın düşmanımız bizde bu heybet değişir, ne şeref duygusu aksar ne mehebat değişir. Rengi bayraktan ufuktan alarak and içeriz, savunurken onu yılmaz da bu candan geçeriz. İki el bir baş için, baş ise cumhuriyet. Buna iman ederek sürmedeyiz bir devlet. Yaşarız böylece dünyada alınlar yukarı, yaşamaz kimse bu millette şereften ayrı. Ebedi yurdumuza bayram Ekim 29. Bu büyük bayrama mana verecek altı okul.